Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine kısa kısa cevaplarla moleküler biyoloji ve genetik serimizin bir başka videosunda beraberiz. Aslında bu hafta biraz daha uzun, biraz daha değişik temalı bir video çekmek gibi bir planım vardı. Fakat şu an içinde bulunduğum laboratuvar rotasyonu acayip yoğun ve iş yükü çok ağır. Bir yandan da bundan önceki laboratuvar rotasyonumun raporunu yetiştirmeye çalışıyorum. Çok fazla data olduğu için onların analizi, yazılması ve daha sonrasında yorumlanması oldukça uzun sürüyor ve bir de sunumu vardı aynı şekilde bunun. O yüzden ikisini bir arada yürütürken biraz sıkışmış vaziyetteyim bu aralar. O yüzden böyle kısa bir video ile hem görüşmüş olalım hem de hiç video atmamış olayım. Hiç video atmamış bir durumda olmayayım istedim. Bugün konuşacağımız konu moleküler biyoloji ve genetik okurken genel olarak ortalamanın farklı farklı tabirlerle GANO, GPA ve benzeri, yani üniversitede sahip olacağınız ortalamanın moleküler biyoloji ve genetik okurken ya da daha sonrasında düşündüğünüz kariyer planı için ne kadar önemli olduğuyla alakalı. Fazlaca uzatmadan hani videonun adının da hakkını vererek hazırsanız hızlıca başlayalım. Şimdi konu üniversite ortalamasının yeterliliğine geldiği zaman ortada bayağı çok dolanan bir sürü yorum, bir sürü tartışmalı ifade var aslında. Şimdi birçok insan şey olarak düşünüyor. Eğer akademik bir kariyer yapacaksanız eğer ortalamanız böyle acayip yüksek olmalı. 3,5'ların üstünde olmalı. Belki daha bile yüksek ve her şeyi müthiş yapıyor olmalısınız. Sadece ders çalışıyor olmalısınız ve aldığınız dersler fark etmeksizin ortalamanız yüksek olmalı diye düşünülüyor. Bir grup insan da aslında bunu şey olarak yorumluyor mesela. İşte 2,5'un üstünde olursa çok da sorun olmaz. İşte 3'e yaklaşırsan problem yok. İşte bir grupta diyor ki 3'ün üstünde kalmak iyidir gibi gibi. Yani aslında herkes biraz kendi perspektifinden yorumluyor, kendi fikrini ortaya koyuyor diyebilirim ben. Bu konuda ben kendi deneyimlerimden biraz yola çıkarak bahsetmek istiyorum aslında, cevap vermek istiyorum bu soruya. Benim ortalamam 3,5'un orta şeyi üstünde değil. Hatta 3,19 direkt söyleyebilirim de. 3'ün üstünde kalmak için çok çabaladığımı söylemeliyim. Yani çünkü 3'ün üstü bana mesela şey geliyor akademik bir kariyer için. Kötü değil, iyi. Ama uçuk da değil. Aynı anda muhtemelen başka şeyler de yapmış olabilirim. Ya da belki aldığım dersler zor, programlar zor. Yani bunu örnek olarak veriyorum çünkü birazdan anlatacağım sistemde şunu ifade etmek istiyorum aslında. Şimdi ortalamanız birçok etmene bağlı. Üniversiteye hazırlıkta okursanız 5 sene, okumazsanız 4 sene. Aldığınız derslere, derslerinizin hangi zorunlulukta olduğu, mesela kaç tane zorunlu fizik dersi alıyorsunuz, kaç tane kimya dersi alıyorsunuz zorunlu, kaç tane aldığınız zorunlu ders sizin bölümünüzle alakalı, kaç tanesi değil ya da Düşük not aldığınız, mesela harf notu olarak düşük notlar aldığınız dersler hangileri? Bunlar da çok önemli. Şimdi ben hep şeyi söylüyorum. Bir kurum eğer akademik bir kariyer düşünüyorsanız eğer, ortalamanıza baktığında sadece ortalamanıza bakmıyor aslında. Transkriptinizle beraber ortalamanıza bakıyor. Hangi dersleri almışsınız, hangi derslerden yüksek notlar almışsınız, hangi derslerden düşük notlar almışsınız. Ben bu direkt kendi başıma gelen şeyi anlatmaya çalışıyorum aslında. Çünkü ben fizik derslerinde çok başarılı bir öğrenci olamadım maalesef üniversitede. Lisede de hiç değildim. Ama bölüm derslerinden yüksek harf notları almıştım. Yani en düşük işte BB aldım, BA aldım, A almaya çalıştım olabildiğince birçoğundan. Çoğunluğu BA diyelim şeye kadar. Yani teknik olarak aldığınız bölüm derslerinin aslında harf notları daha çok değerlendiriliyor akademik kariyer için. Tabii ki kimse size diğer derslerden de devamlı düşük alın, devamlı kalın demiyor. Ama sıkıntı şu ki karşıdaki insan aslında ortalamanızı etkileyen şeylerin farkında. Dolayısıyla bana radikal olarak 3,5'un üstünde ortalamanız olmazsa akademik kariyer düşünemezsiniz ifadeleri biraz komik geliyor yani, çünkü doğru değil. Öyle söyleyeyim ve insanları korkutuyor aslında bu durum. Çünkü bana mesela şey sorusu da çok geliyor. Yani sadece ders mi çalışıyordun? Yani ortalamanın yüksek olması için ya da işte başarılı olmak için sadece ders mi çalışıyordun? Sosyal hayatın yok muydu? Ya da başarılı olmak için bütün gün derslere gidip onu yapıp bunu yapıp yani sadece akademik kariyerine odaklı bir şekilde mi yaşıyordun diye soran da çok oluyor mesela Instagram üzerinden. Hepsine cevabım hayır yani aslında. Çünkü böyle olması gerekmiyor. Aslında bilim dediğimizde, bilimle uğraşmak dediğimiz şey de bu değil yani. Benim kafamda eğer akademik bir kariyer düşünüyorsanız eğer kendinizi doğru ifade edebiliyor olmalısınız. İnsanlarla iletişim kurabiliyor olmalısınız. Sosyal bir yönünüz olmalı. Sadece düz mantık okuduğunuzu ezberleyip kağıda taşıyor olmamalısınız. Yorum yapabiliyor olmalısınız. Eleştirel yaklaşabiliyor olmalısınız. Bir yandan hayattan keyif alıyor olmalısınız. Çünkü hayattan keyif almadığınız takdirde yaratıcı olamazsınız ve yaratıcılık bilimsel kariyerin yani en önemli unsurlarından biri, öyle söyleyeyim. Yani eğer yaratıcı farklı perspektiflerden bakmayı başaramıyorsanız başka olan olaylara, esas orada problem var. Dolayısıyla benim için her zaman üniversite hayatı, işte farklı sporlarla ilgilendim, satranç oynadım, biriç oynadım, daha sonrasında münazara yaptım, okulun gazetesinde bir miktar yazdım, kendi arkadaşlarımla sohbetler, gezmeler, tozmalar, oyunlar, yani onları zaten söylemiyorum ama genel olarak çalıştığım zamanlar ve çalışmadığım zamanlar belliydi. Ayrıca ders de çok kırdım ben. Yani derse de girmedim. Öyle her derse çok girdiğimi söyleyemem. Saatlerce işte şey yaptığımı da söyleyemem. İşte her dersin çıkışında işte notlarımı temize çekerim, tekrarımı yaparım. Yani bu çok böyle gerçekçi gelmiyor bana, öyle söyleyeyim açıkçası. Ve ortalamanızın yüksek olması için bunlara ihtiyacınız da yok. Öyle söylemeye çalışıyorum.
Ortalamanın yüksek olması biraz stratejik bir durum. Yani aldığınız seçmeli derslerin çok etkisi var. Mesela ben seçmeli derslerimi hem ilgi alanlarıma hem de yüksek notlar alabileceğim, ortalamamı yükseltebilecek dersler üzerinden almaya çalıştığımı hatırlıyorum mesela ki iyi de yapmışım çünkü mesela Almanca dersi almıştım. Almanca dersi almamın hem transkriptimde bana faydası oldu hem de ortalamamın yükselmesine faydası oldu. Çünkü hani Almanca biliyordum önceden ve benzeri gibi. Dolayısıyla ortalamanın yüksekliği biraz stratejik bir durum. Mesela fiziklerim, ben 4 tane fizik aldım. Bir tanesi pass fail'dı bu korona şeyi sebebiyle. Bir tanesinden BB aldım, diğer ikisinden DD aldım. Yani böyle biraz da hani eşelenerek geçtim yani. Ama onları telafi etmek adına, yani onları tolere etmek adına kendi bölüm derslerime çok çalıştım. Çünkü mesela şey düşününce kendi bölüm derslerim ilgi duyduğum alanlar. Dersten çıktıktan sonra değil belki ama bir hafta sonra, 2 hafta sonra işte not çıkarırken ya da çalışırken keyif aldığım şeyler. Dolayısıyla onlara yatırım yapmak daha makul geliyor bana her zaman. O zaman da daha makul gelmişti. Sonuç olarak ortalamanızın korkunç yüksek olması gerekmiyor. Ama ortalama sebebiyle stratejik hareketler yapmanız size avantaj sağlayabilir. Özellikle akademik durumda. Akademik bir kariyer planladığınız durumda. Dolayısıyla ben ortalama önemli değil demeyeceğim. Çünkü ortalama önemli. Başvurduğunuz şeylerde mesela benim programımda 3'ün altında bir ortalamayla başvursaydım nasıl bir süreç izlenirdi çok bilmiyorum açıkçası. O yüzden ortalama önemli değil demem biraz yanıltıcı olur. Ama uçurum ortalamalara ihtiyacınız yok. Stratejik davranarak sizi güvende tutacak, işte 3'ün üstünde kalabileceğiniz muhtemelen ortalamalarla akademik başarı elde etmeniz ya da istediğiniz yolda akademik bir şekilde ilerleyebilmeniz açısından yeterli olacaktır diye tahmin ediyorum. Bu noktada önemli olan gerçekten sizin ne yaptığınız. Bir yandan da şey düşünüyorum mesela, burada özellikle Almanya'da diyelim ki ortalamanız aslında o kadar da yüksek değil ama bambaşka bir şeyle uğraşıyorsunuz. Mesela profesyonel sporcusunuz ya da profesyonel dansçısınız ya da başka bir şey benim aklıma gelmeyecek ya da bir sanatla uğraşıyorsunuz profesyonel olarak. Bu da çok değerli. Hatta belki daha değerli ortalamanızın 3,5 olmasında. Dolayısıyla hani siz ortaya nasıl bir şey koyuyorsanız bu aslında kombine olarak ilerliyor. Transkriptinizde neler var, ortalamanız kaç, dersler dışında başka nelerle uğraşıyorsunuz, uğraştığınız şeylerde ne kadar ilerliyorsunuz. Yani mesela sadece yatıyorum, ortalamam da işte biraz düşük ama yine de akademik kariyer istiyorum, işte başka da bir şey yapmıyorum derseniz o zaman tabii karşıdaki insan size diyor yani. Ama hani siz eğer başka bir şeyle uğraşıyorsanız ve o yüzden ortalamanız aslında ortalama bir seviyedeyse ya da böyle korkunç uçurumlar yaratmıyorsa bu karşıdaki insan için daha çok şey ifade ediyor. Çünkü kimse akademik hayatta dediğim gibi bizim belki kaba tabirle inek dediğimiz sadece kitaba bakıp onu kopyalayıp ezberleyip kağıda taşıyan insanlar istemiyor.
Ve benim etrafımdaki insanlar da böyle değil aslında. Ve biz maalesef özellikle Türkiye'de hani çalışan, çalıştığı şeyi seven, sevdiği için daha çok tekrar eden, belki bundan sohbet eden, yani kendi işini sevdiği için devamlı ondan bahseden insanları inek olmakla suçluyoruz. Halbuki alakası yok. Bu aslında ilgili olduğumuz anlamına gelir. Ama bu dediğim gibi inek olmak yüksek ortalamanın sırrı değil aslında. Yüksek ortalamanın sırrı stratejik dersler almak, kendinize kendi içinde tutarlı bir sistem oluşturmak ve bundan kastım işte CV'nizde yazan şeylerle transkriptiniz, ortalamanız birbirine tutuyor olmalı ve tutarlı bir hikaye anlatıyor olmalı aslında sizinle. Ve bu hani stratejik olarak ilerlediğiniz takdirde başarılı olmamanız için bir sebep yok aslında. Dediğim gibi. Dolayısıyla hani bunun için hiçbir zaman 3,5'un üstünde ortalamalara ve benzeri şeylere ihtiyacınız olmayacak. O konuda sakin olabilirsiniz. Önemli olan kendinize yatırım yapmanız, kendinizi doğru anlatmanız, kendi hikayenizi kağıtlara, karşınızdaki insana doğru şekilde, doğru kelimelerle anlatıyor olmanız. Bence en önemli şey bu diyebilirim yani. Ortalamadan çok daha önemli olan şey bu tamamen. Benim bu konuda söyleyebileceklerim bu kadar. Biraz böyle karışık oradan buradan bir özet halinde anlatmaya çalıştım ama umarım faydalı bir video olmuştur sizin için. Eğer videoyu beğendiyseniz hemen şuradaki beğen butonuna basmayı ve eğer kanalıma henüz abone olmadıysanız şuradan hemen abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman öpücükler.